Vatandaşlar için salgında dayanışmanın on altın kuralı. Sağlıklı bir ruh halinde ve akılcı düşünebilecek durumda olduğunuzdan emin olunuz. Atacağınız her adımdan önce sosyal mesafe altın kuralını gözden geçiriniz. Yaşadığınız apartman, site, mahalle yönetimi ve komşularınızla irtibata geçerek dayanışma konusunda gönüllülüğünüzü bildiriniz. Apartman, site ve mahalle içerisinde sürekli ve sağlıklı iletişim kuracağınız iletişim yöntemini belirleyiniz. Kendi aileniz içinden başlayarak komşularınızın durumunu gözden geçiriniz. Belirlediğiniz iletişim kanalı üzerinden mahallenizdeki kaynakları ve gönüllüleri tespit ediniz. Mahallenize, semtinize, mahallenizdeki ortak kaynakları ve gönüllüleri ilan ediniz. Devletin ve yerel yönetimlerin yardım ve destek mekanizmalarını izleyip iletişim ağınız üzerinden duyurunuz. Topladığınız yardımları ve belirlediğiniz gönüllü katkıları ihtiyaç sahiplerine eriştirmek için yetkililerle işbirliği içerisinde karar verecek bir grup oluşturunuz. Yardım edilmesine karar verilen komşularınıza yardımı nezaket ve adalet içerisinde eriştirip sonuçlarını komşularınızla açık bir şekilde paylaşınız. Unutmayınız, komşularımızla doğru şekilde dayanışmak ve yardımlaşmak bizi salgına karşı güçlendirecek, bizlere insan ilişkilerimiz açısından çok güzel bir altyapı sağlayacaktır. Başkent Ankara olarak bu süreçten altı milyon komşudan oluşan büyük bir aile olarak çıkacağımıza inanıyoruz.